Günaydın arkadaşlar. Bugün on üç Eylül iki bin yirmi beş Cumartesi ve bizim Datça gezimizde son günümüz. Şöyle yukarıdan size Datça'yı göstermek istedim. Şimdi Kargı Koyu'na gidiyoruz biz. Orada zaman geçirip daha sonra eski Datça'yı gezip ondan sonra artık evimize döneceğiz. Güzel mi? Manzara. Çok güzel. Evet, Kargı Koyu'na geldik arkadaşlar. Dümdüz havuz gibi bir su. Kargı Koyu. Şimdi burada denize gireceğiz. Kahvaltımızı yapacağız. Daha sonra da eski Datça'yı gezmeye gideceğiz. Evet, burada denize sıfır Kargı Koyu'nda kahvaltımızı yapıyoruz. Birazdan bu dümdüz suda denize gireceğiz. Size denizin altını da çekerim. Evet, şimdi bu denize girelim bakalım. Bakalım dümdüz havuz gibi.
Burası biraz daha soğuk. Soğuk burası ya.
Aha, de- değil.
Hı?
Çok güzel. Sen şimdi güneşin altında oturdun ya. Ondan çok güneşin altında oturduğu için öyle oldu.
Burada da bir otel var Kargı Koyu'nda. Şu otel. Biz şu ta en uçtayız. Şimdi yüzerek tekrar oraya gideceğim. Buradan şimdi eski Datça'ya gideceğiz. Yani şimdi değil de biraz burada zaman geçirdikten sonra eski Datça'ya gideceğiz. Evet arkadaşlar. Periklerim hala beş gündür bu şekilde. beş gündür. Suyun altından şu taşı buldum da çok güzel. Gördünüz mü? Çok güzel bir taş. Ee, beş gündür periklerim bu şekilde. Artık eve gidince açacağım, yıkayacağım. Hiç saçımla uğraşmayayım. Saçımla taramakla. Çünkü kremsiz açılmıyor benim saçım. Zaman geçirmeyeyim diye, bunlarla uğraşmayayım diye bile ördüm. Çok da iyi oldu. Hiç saçımla uğraşmadım beş gün boyunca. Hep Datça'yı gezdim. Her yerini gördüm. Yani her yerini dedim. Yani elimden geldiği kadar çoğu güzel koylarını görmeye çalıştım. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen arkadaşlar beğenmeyi unutmayalım. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Yorum yaparsanız sevinirim. Eski Datça videomda görüşmek üzere. Kargı Koyun'dan kendinize hoşça kalın. Sizlere hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Dostça kalın. Görüşmek üzere.
Şimdi eski Datça'ya doğru gidiyoruz. Can Yücel sokağına, Can Yücel evine de gideceğiz. Eski Datça'yı geçeceğiz, gezeceğiz ve sizlere de göstereceğim. Şurada bir şato var. Kimin o şato? Şurası Datça arkadaşlar. Burası böyle Datça.